Kanala hoş geldiniz. Hepinize merhaba. Bugün size bir market videosu çekiyoruz. Az önce Lara ile markete gittik. Bir şeyler aldık. Ufak tefek ihtiyaçlarımızı alalım dedik ama altı bin dinar ödedik. Yani yaklaşık iki yüz T L market alışverişi ve şunları aldık. Ee, öncelikle hemen şuradan başlayalım. Ee, dörtlü, bu ne Lara? Tuvalet kağıdı değil bu.
Değil.
Bu servis şu yapraklı olan. Şöyle koparıyoruz ya. Adı aklıma gelmedi. Şu şekil. Şöyle. üç alana bir bedavalıymış bu. Yalnızca yüz altmış dinar. Kaç para yapıyor? beş buçuk T L falan. Şimdi burada bizim çok sevdiğimiz bir olay var. Kruvasan. Fransızca croissant diyorlar. Ben de yeni öğreniyorum. Türkiye'deki kruvasan satıcılarına duyurulur. Biraz fiyatlarda indirim yapın. Türkiye'de Seven Days vardı en son. Ee, ama pahalıydı değil mi Lara? iki lira mıydı?
Evet.
üç lira mıydı? Hatırlamıyorum. İki tane bir şey aldık da karıştırıyorum. Bu Hindistan cevizi sütü, bu Hindistan cevizi yağı. Doğru mu?
Evet.
Sütü içmek için aldık. İlk defa deneyeceğiz. Tabii bunları alırken Lara arkasındaki Arapça kısımları okuyup bakıyor, içinde ne var ne yok, zararlı mı sağlıklı mı diye. Hindistan cevizi sütümüz, tadına bakacağız. Bu da Hindistan cevizi yağımız. Şunu içeceğiz. Lara bunu ne yapacağız? Gülme. <laughs> Bu ne için hakikaten? Krem gibi falan mı?
Krem gibi ben kullanıyorum. Ellerim için mesela.
Tamam.
Kışın şey oluyor.
Bunu ellerimize, yüzümüze, gözümüze değil, yani sürdüğümüzde cildimiz daha genç kalıyor.
Kuru oluyor.
Yani yetmiş yaşına gelseniz bile <laughs> hala otuz yaşındaki gençliğe sahip olmak için biz bunu satın aldık. Bu ne kadarmış? Yalnızca altı yüz dinar. yirmi T L.
Türkiye'de var mı?
Evet.
Ne kadar? Sütü olursa dört yüz seksen dinar. on yedi, on altı T L falan. Yağı olursa yirmi T L. Ve en önemli gıda besin maddelerimizden birisi pirinç. Tabi biliyorsunuz bizde baldo pirinç çok meşhurdur. Şişman pirinç. Ama burada bulamıyoruz. Bu biraz benziyor Lara.
Evet.
He?
Evet.
Şimdi daha önce aldığımız pirinçler böyle uzun uzundu. Türkiye'de çok biz kullanmıyoruz. Ee, ama hani Arap coğrafyasında o çok kullanılıyormuş. Bugün farklı bir pirinç aldık. Sos marka pirinç. Yalnızca yedi T L. iki yüz on dinara bunu aldık ve en önemli tüketim maddelerimizden bir tanesi bal.
Sizlere bir kavanoz fiyatına bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, dört buçuk hiç değil, tam tamına beş kavanozunu sadece yüz T L'ye gönderiyoruz.
yüzde yüz doğal Konstantin Dağları'ndaki, e, yeni doğan bahar çiçeklerinden arıların yaptığı bir bal. E, daha önce, e, ne değil?
Değil Önder. Bu ithal.
Biter mi?
Evet.
Suudi Arabistan'mış. Daha önce Lara'nın abisi, buradan selamlarımızı gönderiyoruz. E, o tavsiye etmişti El Şifa ballarını. iki T L'ye bal alacaktık bir kavanoz. Ben de çok ucuz falan diye seviniyordum. Meğer yüzde yüz şekermiş o. Karamelize edip pastalarda falan kullanıyorlarmış. Sonra bunu almaya başladık. E, bu beş yüz gramı, e, bin üç yüz dinar, bir kilosu iki bin üç yüz dinardı. Ne yapar? Kilosu da seksen seksen beş liraya geliyor. Gayet uygun. Gömleklerimizin en önemli parçası Aryan askıları. beş gündür falan alamıyorum. Çünkü mahallemizde bir yaşlı amca var. Plastik ürünler satıyor. üç dört gündür dükkanı kapalı. İnşallah yaşlı amcaya bir şey olmamıştır. Gittik bunları aldık. Bunlar kaç para? yüz yetmiş dinar. beş T L tanesi. Rendelenmiş Hollanda peyniri, kaşar peynirine benziyor. E, bunu pizza için alıyoruz. Lara bize harika pizzalar yapıyor. İlk geldiğimizde bunu denemiştik, beğenmiştik. Sonra dedik ki başka şeyler de deneyelim. Denedik, pişman olduk. iki yüz elli dinarmış bir tanesi. Ne yapar? sekiz T L yapar. Bunu Türkiye'de görmediğim için hemen aldım ben. Sabun. Şurada ama şu adamı çek. Yakışıklı adamı. Şimdi bunun özelliği bunun parfümlü olması. Yani biz de nasıl parfümleri sıkıyoruz. Adamlar parfümlü sabun yapmışlar. altı yedi tane vardı. Ben bunu beğendim. Çok güzel kokuyor. doksan dinar, üç T L. Lotus Biscoff. Daha önce bunu Türkiye'de yiyorduk zaten, Gaziantep'te. Fakat Belçika ürünü. Neresiydi Lara? Belçika mıydı?
Evet.
E, Lara bunu daha önce tüketiyormuş zaten. Abisi hediye getiriyormuş. Antep'te bulduğumuzda çok sevinmiştik. E, almıştık. Orada kaç paraydı hatırlamıyorum.
Sen? Ben de hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Buraya ilk geldiğimizde burada bir Carrefour Sa var. Zaten bunları da oradan aldık. Carrefour Sa değil de Carrefour Bey, özür dilerim. Sa Türkiye'de. Ee, ilk başta bunu oradan aldık fakat o crunchy türüymüş. Her şeyi aynı fakat ekmeğinize sürdüğünüzde böyle ezilmiş bisküvi gibi çıtır çıtır ağzınıza geliyor. Ben onu sevdim. Lara çok sevmedi. Bu aldığımız ondan değil. Neyse şimdi açmayayım. Diğeri daha bitmedi. Bu normal. Normali çok güzel. E, kokusu çok güzel. Tavsiye ederiz. Türkiye'de metro marketlerde var. otuz T L'ye Lotus otuz. Lotus otuz T L. Temel gıda maddemizi Lara elime geldi suyu. Zeytin. Ben sevmiyorum tabii, yemiyorum. Lara için aldık. Yeşil zeytin. Hı. Lay's. Türkiye'de çok tükettiğimiz bir cips biliyorsunuz. Fakat burada çok fazla yoktu. Bugün tesadüfen her zaman su aldığım yer kapalı olduğu için başka bir markete gittim. İçeride inanılmaz çeşitli çikolata var ve cipsleri de gördüm. Tanesi elli dinar, bir buçuk T L gibi. Bu Lay's Klasik. Güzel. Aynı Lay's. Peynirli ve soğanlı. Ben bunu ama salçalı zannetmiştim. Bakın biraz daha turuncu. Bunu yiyelim. Güzel. Domates soslu bir ürünümüz var. Şu da gördüğünüz gibi. Hmm. Bu alıştığımız domatesli olan. Bunu kırmızı yapmaları lazım. Paketleri karıştırmışlar. Türkiye'de yok mu bu?
Görmedim.
Görmedik. Üf, kokusu kötü. Bunu Lara çok seviyormuş. Tesadüfen buldum. Tadı güzel, gel. Gel. Tadı güzel.
Hmm.
Değil mi?
Hmm.
Senin aradığın tat bu değil mi?
Değil.
Yani doğru ürünü bulduk ama demek ki Suriye'de daha lezzetliymiş.
Hayır, farklı belki.
Biraz belki farklı olabilir. Kahvaltılık peynirimiz. Ben yemiyorum tabii, krem peynir. Bunu bitirdikten sonra almayacağız ama zararlı çünkü.
Seviyor değilim ama burada peynir çeşitleri yok. Beyaz peynir Türkiye'de gibi. Bu yüzden bunu ne yiyeceğiz kahvaltıda?
Evet.
Her gün çikolata mı yiyeceğiz?
Doğru. Hiçbir şey. Bedava. yedi yüz seksen dinar sudan ucuz. yirmi altı T L. E, yarım kilo krem peynir. Hiçbir şey bedava yani. Gelelim şu sağlıklı yoğurtları neden aldığımıza. Biliyorsunuz Activia'yı Türkiye'de tüketiyoruz. Şimdi buraya geldiğimizden beri Bizim o alıştığımız damak tadımıza uygun olan yoğurdu bulamadık. Bunlar e, birçok Arap ülkesinde olduğu gibi leben adı verilen e, yoğurt ayran karışımı içeceği tüketiyorlar. Ondan aldık, içtik. Ben sevmedim. Lara içiyor ama tadı kefire benziyor biraz. Sağlıklı olduğu için. E şimdi yoğurt olmadığı için de biz ne yaptık? Bunu keşfettik. Bu bizim yoğurda benziyor. Şu şekil. Ben de hani yemeklerle beraber mesela bir öğünde artık bir tane bundan yiyorum ki e, yoğurt ihtiyacımızı, hevesimizi bununla gideriyoruz. Hatta Ritaj Mall'den Suriye yoğurdu diye bir yoğurt aldık ki Suriye'de öyle bir yoğurt yokmuş. Yoğurtta hiç sevmediğim şey böyle o ekşiliktir. Onda böyle bir ekşilik vardı bence. Ben sevmedim yani, Suriye yoğurdunu da sevmedim. O yüzden şunlardan alıyoruz. Zaten bunun tanesi de yirmi dinar, yani yetmiş kuruş falan yapıyor. Suya gelince de Douglas markayı tavsiyeler üzerine kullanıyoruz. Seve seve. Bunun da beş litre olanları, büyük olanları seksen dinar, iki buçuk T L gibi. Türkiye'de şimdi kaç para bilmiyorum beş litre sular ama bu kadar. Ee, bizi izlemeye devam edin, takip edin. Hoşça kalın.